Evet. Sibel'in kanalına hoş geldiniz.
He?
Senin kanala video olacak ya.
Aa iyi.
Şimdi karda mahsur kaldık.
Peki.
Araba aşağıda. Bakalım çıkarabilecek miyiz küreklerle.
Evet.
Güzel de kar yağmış yani.
Yeni belediye işçiniz ben. Her türlü kar küreme yaparım.
Bana bak, üstten düşüyor.
Yol açarım.
Ha.
Bakın küreğim de var.
Hadi gidelim geç olmadan. Zor işler. Sen her şeyi aldın herhalde.
Aha. Bir şey getirmedim ki. Kalan her şeyi Pars'a verdim. Simit falan her şeyi ona verdim.
Hadi. Buz etmeden gitmemiz gerek.
Kamerada görünüyor mu ne?
Görünüyor. Işıklar kesti.